Silivri'de U F O göründü. Çatalca'da meydana çıktı. Halil amcaya göre uzaylılar tam elli yıl önce köylerini ziyaret etmişti.
Uzaydan gelenleri, uzay böyle bir yaratıklardı. Yaratıkları gördük.
Yaratıkları gördüm.
Ormandan çıktılar. Biz korktuk. Kardeşimle beraber ormanın kenarında oynuyorduk.
Kaç yaşındaydınız abi o zaman?
Ben o zamanlar on iki yaşlarındaydım. Bizim köylü büyüklerimiz sopalarla, tırpanlarla kovaladılar.
Uzaylıları sopalarla kovaladık. Halil amcaya göre uzaylıları taşlamışlar, hatta içlerinden birini yaralamışlardı. Yaralı uzaylıdan kan yerine yeşil sıvı aktı.
Bunlar kaçarken bir tanesi düştü. O anda yeşil bir sıvı aktı.
Filmlerde seyrettiğimiz gibi mi? Hani uzay filmlerinde, uzaylı filmlerinde.
Şeffaf bir renkti. Değişik bir renkti.
Uzaylılar kardeşimi kaçırdı.
Benim kardeşim de ormana onların peşinden gitti. Ormanda günlerce aradık. Bir türlü bulamadık. Babamın bir lafı vardı. Hiç unutamam. Derdi ki geri dönecekler.
Geri dönecekler.
Babanız e, geri dönecekler mi derdi hep?
Geri dönecekler derdi. Ben kardeşimin yaşadığına inanıyorum ve bu uzaylılar tarafından kaçırıldığını düşünüyorum.
Olayın üzerinden tam elli yıl geçmişti ve yaşlı adam köyün saf delikanlısı olarak tanımladığı Ahmet'in birden değiştiğini anlatıyor. Saf Ahmet uzaylılarla iletişimde mi?
Yalnız bizi şaşırtıcı, köyde çok saf bir delikanlı vardı. Bu delikanlı çok gençti. Yani bizim anlattıklarımız unutuldu. Bunun yaşına göre bunun tahmin etmesi ömrü yetmez.
Bu saf derken e, nasıl bir arkadaş bu, nedir yani?
Yani deli diyoruz biz ama
Deli mi, dahi mi? Müneccim mi, uzaylılarla mı haberleşiyor?
bizim kardeşimizle beraber bir selamlaşmamız vardı küçük yaşta. Onu söyledi. Onu bilmesine imkan yok.
Geliyorlar, geliyorlar.
Allah. Ya gelsinler.
Gökyüzünden geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Gökyüzünden geliyorlar. Kalasari'den geliyorlar. Remzi'yi getiriyorlar.
Kimyagerler şaşıracak. Formülün gizemi ne?
C on dokuz B bir, C on yedi S R O iki, C yedi, D on beş, S on altı.
Halil amca ne diyor, hiçbir fikriniz var mı?
İlkokulu bile bitiremedi.
Remzi dediği benim kardeşim.
Uzaylıların dili mi, deli zırvası mı?
Ne, ne diyor acaba, onu anlamak istiyorum. Ahmet.
D on yedi, S on altı D on yedi, S on altı D.
Ahmet. Ahmet.
U F O'lar ilk kez şahitler eşliğinde olay kameralarıyla görüntülendi.
Remzi, şükür kavuşturana.
E, Remzi sen, abi siz kaç yaşında ayrıldınız?
elli sene evvel ayrıldık. Ben on iki yaşındaydım.
Şimdi kaç yaşındasın abi?
Kardeş altmış iki yaşındayım.
Sen, sen kaç yaşındasın?
altmış bir yaşındayım.
Ben gerçekten şu an şoktayım.
Uzaylı Remzi dünyada kalmak istemedi.
Ben gidemem. Remzi, ailem var burada, bırakamam onları. Gel gitme. Annemiz babamız öldü.
Gel gitme sen burada bir iş kurarsınız, şey yaparsınız.
Ondan burada her şey para. Bizim orada ise çok iyi hayat.
Remzi uzaya geri döndü.